Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sadi. Bugün Half-Life serisinin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Ofis komplekslerine varmıştık geçen bölümün ardından. Bakalım burada neler olacak ve yüzeye çıkabileceğiz mi? Bu arada söylemeyi Türkçe yama attım daha kolaylık olsun diye sizin için. Bu bölümden itibaren Türkçe yamalı olacak Half-Life. Şu da patlayacak. Helal. Buradan mı geldik? Ha, oraya geçemiyoruz şu an. İlerleyelim öteki tarafa. Orada aşırı dar vanalarda böyle şey havalandırma boşlukları gibi. Aşırı dar ee, bu alanlarda dolaşmak en büyük korkularımdan biri hayatta. Abicim.
I hope those people in the Lambda Lab can get this under control.
Ha, orası neresi?
Gordon, if I'd known it was you, I'd have let you in. Everyone is heading for the surface. But I think they're crazy not to stay put. Someone is bound to come by and rescue us.
Ha, peki.
How interesting. Just look at that.
Neye bakayım?
With my brains and your brawn, we'll make an excellent team.
Kaslıymışım. Wow.
I'll wait.
Sen bekle. Birazcık bir şey var mı? Yok. Geçtik. Elektrik çarpıyor. Çık. Öl. Tamamdır. Elektrikten kurtulduğumuza göre ilerleyelim. Dur, şey vardı bir de. Onu unutmayalım. Açılıyor musun? Şu vanada yer vardı. Elektriği örttüğümüze göre vana da susmuş olmalı. Tamamdır. Mermilerimizi de aldığımıza göre devam edelim.
Gel lan. Adamsan gel. Kapının arkasından artistlik yapmak kolay. Hadi lan. Senle birebir yakın dövüşe gireceğimi mi sanmıştın? Seni aptal, şapşal şey seni. Hadi kırıl la. Tabii ki de arkasında bir headcrab olacaktı.
Hey, Gordon.
Ve shotgun. Selam Barney. Bak hayatını kurtardım.
What is that smell?
Ha, arkandakinin kokusudur. Hayatını kurtardım. Bana ne vereceksin karşılığında? Bir bira ısmarlayacak mısın?
Okay, why not? Didn't want to die alone anyway.
Tamam gel. Yalnızlığımıza beraber çare bulalım. Al. Barney! Barney! Neredesin dostum? Oraya da değil, şuraya.
Boşuna pompalı mermisi harcadık. Ve Wolf yazıları var. İlk defa fark ediyorum. Aman. Aa. Gerizekalı, niye ateş eden e, taretin önüne çıkıyorsun ya? Böyle ölürsün işte. Yani buraya. Barney, vur onu. Vur. Helal.
That'll look nice in my trophy room. Yeah, let's go.
Barney sık. Mermi harcatma bana.
<laughs> I got another one.
Neler oluyor?
You are from the Anomalous Materials Lab. Yes, I recognize you.
Ben seni tanımıyorum çünkü karanlık.
Well, the dimensional breach is definitely transmitting organic matter.
Evet, fark ettim onu. Çoktan. Hadi kaçın. Kaçın. No! Barney, sen de gitmek istiyor musun? Ah. Ve Vortigonlar. Ah. Bugün de atışlarım çok kötü valla. Maşallah bana.
I'm not so sure I want to go to the surface.
Merhaba doktor abi.
What if the world finds out what we were doing down here?
O zaman yapmayacaktın abi hem ayranım dökülmesine.
Wouldn't you like to get one of these blood samples under a microscope?
Yani isterim de ben gerçek hayatta o kadar
I certainly hope you know what you're doing.
da anladığımı sanmıyorum bu mevzulardan. Bak bak bak. <laughs> Bana pusu kuracak aklı sıra. Burası burası aynı yer mi? Aynı yer. Bak bak. Kaç! Hasar yedi mi doktorcum? Bir şeyler var orada da. Tamam. Soda ister misin? Bak. Al iç. Afiyet bal şeker olsun. Ferahlarsın, hararetini alır. Ne korkuyorsun ya, soda alt tarafı.
I just overheard a secure access transmission. Soldiers have arrived, and they're coming to rescue us. Of course, I have my doubts that we'll live long enough to greet them.
Şanlı Joe'larımız gelmiş ve bizi kurtarmaya çalış.
Do you suspect some alien subterfuge behind this failure?
Kurtaracaklarmış arkadaşlar. Şanlı Amerikan ordusu.
Kindly lower your voice.
Uzaylı tuzağı mı? İlgimi çektin.
Lead the way. Slowing you down, am I?
Öf, tamam bu kadar konuşacak varmış. Gel gel. Kaç. Ha, ölmediler. Bu borun arkasında saklanırsam beni göremezsiniz. İşe Adı.
Hello.
Merhaba. Merhaba Barney'cim.
Hey, what the hell are you doing down here? Get topside! I hear troops are coming in to save us.
Yani ben de ona çabalıyorum Barney'cim.
My luck has to change sooner or later.
Tamamdır bakalım. Şunu görmüşken de ilerleyelim. Kesin burada bir headcrab falan vardır. Ha, bir şey takıldım. Varmış tabii ki de. Nereye gitti? Kafamda mı? <laughs> Sıkıştı oraya. Nereye gideceğim? Yuhuu. Aşağı uçtular. Bu daha akıllıymış. Ve el bombasını da aldık. İlk el bombamız. Ne yapıyorsun? Büyü mü yapıyor? Uzaylılar... Uzaylı değil aslında, büyü mü? Elleriyle bir şeyler yapıyor. Yemiyordu adamı. Selam. Birader. Ne yapıyorsun? Fark etmedi. Peki. Beni görmezden gelmesini ödettim arkadaşlar. Moonwalk yapan headcrab. Bölümde maşallah headcrab'lar çok komik. Uf.
Ay. Aa, ışınlanırken bir şey yaptım. Kayboldu. <laughs> İlk defa yaşıyorum bunu. Teleportunu mu engelledim acaba? Ben nereden gelmiştim? Nereye gidiyorum? Ha, buradan. Şurası açılmıyor. O zaman şuraya el bombası atıp kıralım bakalım. Yine buradalar. Ameliyat yapıyorlar sanırım. Kahve ister misiniz? Kahve vereyim, ne istersin? Americano, cappuccino, espresso, mocha. What do you want? Sıkıldım, ameliyat sekansını bölüyorum. Aa! Ölmedi. Kafasına çiftli headshot attım bir de. Sağ tarafa basınca iki tane sıkıyor çünkü. Mermi. Hmm. Buradan gidiyorduk diye hatırlıyorum nedense. Seni görebiliyorum. Saklanamazsın. Aa, niye bir şey yapmıyor bu? Öldürene kadar bekledi. Şurada da bu arada sen varsın. Sana sıkalım. Hmm. Ah. Şimdi bakalım. Aa! Aa! Hasar yedik.
Aa, şarjı bitmiş şeyimin. Yukarıda şarj şeyi var el fenerinin. Abi arkanda. Arkanda. Aa, öldü. Annesine söz vermiştim. Onu buradan çıkaracağına da çıkaracağıma dair. Beraber sağ salim dönecektik. Ama şimdi hiçbiri gerçekleşmeyecek. O karakteri belki siz tanımıyor olabilirsiniz ama benim için önemli. O benim sünnette, sünnetimde kirvemdi. Gordon'un sünnetinde kirvesiydi. Pipisini o tutmuştu sünnet edilirken. Of. Çık. Çok klostrofobik bir bölüm. Çok rahatsızım. Hiç sevmiyorum böyle dar alanları. İçimi kötü kötü yapıyor. İçim daralıyor. Hayatta da hiç sevmem.
But I can't take much more of this.
Kaçla kaç. Aa geç. Aa, Barney.
Hey, don't count on the cavalry finding us down here. Head for the surface.
Peki Barney'cim.
Elevators are out of order, but we can still climb.
Tabii. Tırmanayım. Dı dı dın dın dın. Spider-Man. Spider-Man. Dın dı dın dı dı dın. Ha, burası geldiğim yer. Seninle de konuşayım, ne diyor?
Yes, let's go.
Ha, geleceğim mi?
I refuse to go another step.
Hı. Ha, memur bey. Aç kapıyı. Niye kravat düzeltiyorsun? Ha, tuhaf bir yürüyüş. Çok tuhaf yürüdü daha demin. Moonwalk yaptı. Kapıyı açsaydın bari. Aa, ne kadar terbiyesiz bir adam. İş yerlerinde böyle insanlarla karşılaşıyorsunuz. Wow. Ve bilim insanına göre çok atletikti. Takdir etti.
Burada bir şeyler var mı? El bombası bulduk. Tamam. Atlayacağım. Hop! Ah, sallanıyor. Geliyorum. Dayan. Geliyorum. Psst. Nerede? Cesedi de yok. Alt tarafa böyle tırmanacaktın ya. O kadar zor değil. Ve d- bir sonraki chapter'a da geçtiğimize göre bu bölümün burada sonuna gelelim. Genel olarak
Military personnel, prosecute Kilo India Lima with extreme force.
o nasıl bir taktik? Guardiola'nın yeni taktiği mi? Bu sefer de kanat oyuncusunu aslında kaleciye mi çevirdi? Her neyse. Yeni chapter'a geçtiğimize göre bu bölümün de sonuna gelelim arkadaşlar. Klostrofobik bir bölümdü genel olarak. Bakalım sonraki bölümde nelerle karşılaşacağız. Askerler geliyormuş bizi kurtarmaya. Şanlı Amerikan askerimiz bizi kurtaracak eminim ki. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Beğenip abone olursanız da memnun olurum. Elveda. İyi günler.